Ama bana hüzünlü gelen bir tarafı vardır ölümünün. Sığındığı yer olan ve Osmanlı'nın en büyük rakibi olan Safevilerin elinden olmuştur ölümü. Tabii ki hain evlat düşmana sığınılır mı diyenler de çıkacaktır. Ama mesele kendi canı kadar çocuklarının da canını kurtarmak olmuştur bir seviyeden sonra. Kırık kalpli, civan mert ve savaşçı bir evlat düşman elinde 1561'de sığındığı İran'da, o dönem şehir itibariyle de Kazvin'de can veriyor. Beyazıt'ın hüzünlü hikayesini bilahare anlatırım sonra. Ama Hürrem'in bütün gayretine karşın çocuklarının sonu oğlu Selim dışında hazin oluyor. Bu bana ne hatırlatır? Bazen çok zeki ve üstün olduğunuzu hissettiğiniz zamanlar olur hayatta. Kazanmak için pek çok çaba sarf edersiniz. Nice masumun gözünün yaşına <laughs> bakmazsınız ve acı çekmelerine rıza gösterirsiniz. Sonunda da kendi amacınıza ulaşamadığınızı görürsünüz ya. İşte Hürrem'in hikayesi de böyle bir hikayedir.